Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugünkü videomun konusu yeni bir kanal kurdum. Ufuk Doğan Shorts isimli. Şu an ben normal kullan şu an bizim normal Ufuk Doğan kanalımız, biliyorsunuz bunu zaten. Bu arada bu kanala abone olmadıysanız şu an Ufuk Doğan kanalıma kanalıma da abone olabilirsiniz bu kanala da. Aynı zamanda Ufuk Doğan Shorts kanalına da abone olabilirsiniz. Şimdi bu Shorts kanalı zaten adı Ufuk Doğan Shorts, yani kısa videolar koyacağız sadece. Hmm, ben kendi Ufuk Doğan şu an şu an bu video yayınlarım kanalda bu arada Shorts kısmına yine yeni videolar yükleyeceğim şu an ki bir yıldan uzun süredir olan kanalıma. Ancak ancak çoğunluğunu Ufuk Doğan Shorts'a yükleyeceğiz. Burada hem sadece şeyler yüklemeyeceğim, hani kendine özel olarak çekilen shorts videolarını değil, aynı zamanda ben normal Ufuk Doğan kanalındaki uzun videoların da shorts kısımları gelecektir. Hatta çoğunluğu buradakilerin kısa kısmı olacak, önemli anların. Ama tabi her videom değil, bazı videolarım. Mesela örneğin şu dışarıya sıcak su dökersek ne olur videosu ya da mesela şu aşırı kıvılcımın tak çakmak taşı deneyi olabilir. Bu şekildedir. Evet, şimdi Ufuk Doğan Shorts kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu kanala dediğim gibi short videoları yükleyeceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.